Değerli öğrenciler, öğretmenler ve veliler, sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Biliyorsunuz pandemi nedeniyle hepimiz zor bir dönemden geçtik. Bu süreçte T E D Okulları ve T E D Malatya Koleji olarak hızlı tedbir alıp uzaktan canlı eğitime geçtik. Uzaktan canlı eğitim sürecinin aksamaması içinse öğretmenlerimiz, idaremiz ve teknik ekibimiz gereken tüm özveriyi göstererek büyük bir başarıya imza attılar. Kendilerine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sürecin başında uzaktan eğitim yönergesi hazırlayıp ve yönergeye uygun yüz yüze eğitimi dijital platforma taşıdık. Telafi eğitime ihtiyaç duymayacak canlı ders programları uyguladık. Dijital platformlarda iyi bir online eğitim verdik. Bugünleri öğretmenlerimiz, velilerimiz, öğrencilerimizle hep birlikte başardık. Şimdi yine okulumuz koridorlarının ve sınıflarımızın sağlık ve mutluluk içinde öğrenci ve öğretmenlerimizle dolmasını diliyorum. Bizleri bekleyen süreç ne olursa olsun yeni öğrenim yılımızda tüm sağlık tedbirlerini alarak tekrar bilim, sanat ve sporla çocuklarımızı buluşturmaya devam edeceğimizi bilmenizi isterim. Türk Eğitim Derneği okullarından biri olarak iki bin bir yılında açılan T E D Malatya Koleji, derneğimizin bölgedeki en büyük okullarından biri olma özelliğini taşıyor. doksan iki yıl önce Büyük Önder Atatürk'ün kurmuş olduğu Türk Eğitim Derneği'nin misyonuna olan inancımızla devam ediyoruz. Mutlu bir insan olmayı eğitimin odağına alıp başarılı öğrenciler yetiştirmeye devam ediyoruz. Sadece okulumuz öğrencileri için değil, Türkiye'nin en büyük sivil toplum örgütünün parçası olma bilinciyle birçok çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz. Çünkü eğitimin değiştireceğine inanıyor, eğitimdeki sosyal adaletsizliği kaldırıp her çocuğun gözünün parladığı bir ülkede yaşamak istiyoruz. Bunun için Türk Eğitim Derneği Genel Merkezi ile birlikte maddi durumu olmayan başarılı çocukları destekliyoruz. Akses projesiyle Fen Lisesi'nde okuyan ve İngilizce öğrenmeye ihtiyacı olan öğrencilere ücretsiz İngilizce eğitimi veriyoruz. Şehrimizde Milli Eğitim Müdürlüğü koordinesinde çeşitli branşlarda her yıl öğretmenlere Türk Eğitim Derneği Genel Merkezi desteğiyle hizmet içi eğitimler veriyoruz. iki bin yirmi yirmi bir eğitim öğretim dönemi öğrencilerimizi en iyi şekilde geliştirdiğimiz, şehrimize yeni katkılar sunduğumuz bir dönem olsun. Tüm öğretmenlerimize, öğrenci ve velilerimize verimli bir eğitim öğretim yılı ve sağlık diliyorum.